Makine çalışıyor ama bom tepki vermiyor ve kova hareket etmiyorsa bu durumda akla gelen ilk ihtimallerden biri hidrolik hortumlardan birinin patlamış olmasıdır. Bu genellikle gözle görülebilecek bir arızadır fakat önlem alınmazsa ciddi sonuçlar doğurabilir. İlk ve en önemli adım güvenlik. Herhangi bir kontrole başlamadan önce mutlaka sistemi tamamen durdurun. Makine çalışır durumdayken yapılan müdahaleler özellikle de hidrolik sistemlerde büyük riskler taşır. Hortuma yaklaşmadan önce mutlaka şu kontrolleri yapın. Yerde yağ birikintisi olup olmadığına bakın. Eğer hortumun olduğu bölgede yağ birikmişse ya da hortumdan buhar gibi ince bir sis çıkıyorsa bu genellikle hattın bir yerinden patlama ya da kaçak olduğu anlamına gelir. Eğer patlayan hortum tespit edilirse aynı çapta ve aynı basınç dayamına sahip yeni bir hortumla değiştirilmesi gerekir. Rastgele bir hortumla değişim yapılmamalıdır. Hortum değiştirildikten sonra unutulmaması gereken iki önemli adım daha var. İlk olarak sistem havası mutlaka alınmalıdır. Hidrolik sistemde hava kalması performans kaybına neden olur ve ekipmanın düzgün çalışmasını engeller. İkinci olarak yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Eksik yağ sistemin verimli çalışmasını engellemenin ötesinde pompa ve diğer bileşenlere zarar verebilir. Son olarak hidrolik hortumlar. Hidrolik hortumlar düzenli kontrol edilmediğinde sadece işi değil, operatörün ve çevredeki herkesin güvenliğini de riske atar.